Selamlar herkese. Doktor Fit terliklerimin kargo açılımını yapmıştım sizlere, görmüştünüz. E, terliklerimi çok büyük bir memnuniyetle kullanıyorum. Tabanlarındaki gördüğünüz bu küçük noktalara, ayaklarınızın altındaki bütün sinir uçlarınıza harika bir masaj yapıyor. E, ne, bir gün denedim. Özellikle böyle belirli aralıklarla e, giydim. Gece ayağımın sızısına uyuyamazdım yattığım zaman. O gece öyle bir ayaklarımda sızı oluşmadı. E, diğer gün sabah uyandığımda da ayak tabanlarımda bastığımda oluşan o sızlama, ilk bastığımda oluşan sızlama olmadı. Ee, diğer gün tekrar giymedim. Bir baktım tekrar nasıl bir e, sonuç olacak diye. O gün tekrar ayaklarım gece sızladı ve sabah kalktığımda tabanlarıma basamadım. Ama tekrar terliklerimi giydiğimde ayaklarımın altında tekrar yeniden o rahatlama, ayaklarımdaki ağrıların gitmesi ve e, günü daha rahat geçirmem, hatta geceyi bile daha rahat geçirmemi sağladı diyebilirim. Tabii ki böyle ürünlerde sağlık içerdiği için e, doktorunuza danışabilir, o şekilde kullanabilirsiniz.